Sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarına geçmeden önce arkadaşlar sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız balık burçları için nasıl bir mesaj verecek? Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilir. Vazgeçme, ilerle. İstediğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatını ve işlerinde sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre alın. Peki tarot kartlarımız bizlere sizler için neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili balıklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kılıç ası, bir sorundan kurtuluyorsunuz sevgili balıklar. Tılsım dörtlüsü, değnek prensi, tılsım ikilisi, kupa sekizlisi ve değnek altılısı. Çok güzel çıktı aslında kartlarımız. Bakın, çalışan balık burçları. Böyle işinizi kaybetme korkusu içerisindesiniz ki bu enerji genellikle balık burçları okumalarında çıkıyor. Arkadaşlar bir şeylerde hani kaybetme korkusu içerisine girdiğinizde o korktuğunuz şey başınıza gelir. Bakın o ortamda, çalıştığınız ortamda kendinizi yalnız bırakılmış hissedebilirsiniz. Hiç dostunuz olmadığını yaşadığınız bir olayla fark etmiş olabilirsiniz. Çünkü bir ikilem içerisindesiniz işinize karşı, o ortama karşı arkadaşlar. Ve bu dönemde bu durumla ilgili arkadaşlar bir adım atacaksınız. Ve bu atacağınız adımla beraber hem bu sorundan kurtulacaksınız arkadaşlar, hem de sizi sevindirecek bir olay yaşayacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Bakalım kartlar balık burçları için neler söyleyecek. Değnek dokuzlusu, kupa üçlüsü, tılsıması, kılıç ikilisi ve değnek ası. Arkadaşlar bu kartlar bir nevi önceki kartların devamı niteliğinde oldu. Bakın bir sorundan kurtulacağınızı, bir isteğinizin gerçekleşeceğini söyledim. Bakın kutlamaların, sevinçleriniz var. Hatta olumsuzluktan sonra gelecek olan bir kutlama sevinç var. Yani bir olmayacak ön yargısından sonra arkadaşlar çok güzel bir iş kapısı, bir nasip kapısı açılacak ki tılsımlar bizim iş hayatımızı, kariyer hayatımızı, para hayatımızı temsil ederler. Ama gelecek olan haber, gelecek olan nasipten sonra siz böyle bir ikilemde kalacaksınız.
Çalışırken de bu haber size gelebilir arkadaşlar. Çünkü biraz böyle ikilemde, tereddütte kalacaksınız. Gitsem mi gitmesem mi, işimi bıraksam mı bırakmasam mı diye. Ama değnek ası diyor ki çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Bakın değnekleriniz tomurcuklanmış ve berrak kartımız, yani o tereddütleriniz yersiz diyor. Bu gideceğiniz nasip kapısı size daha çok güzellikler getirecek arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir anda size bir nasip kapısı açılacak. Aziz kartı, Kılıç Prensi, Değnek Şövalyesi, Ölüm kartı ve Değnek Kralı. Arkadaşlar beklediğiniz bir haber geliyor. Bu daha çok eğitimle ilgili bir durum arkadaşlar. Bir başvuru olabilir, tercihler yapmış olabilirsiniz. Bir proje için başvurmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu dönemde bununla ilgili bir haber gelecek. Beklediğiniz bir haber ve bu gelen haberle beraber arkadaşlar hem enerjiniz yükseliyor, motivasyonunuz artıyor, hem de hayatınıza bir hareketlilik geliyor. Bakın bir monotonluk bitiyor. Aslında buradaki ölüm kartının anlamı tamamen bu durumu sizin hayatınızda yarattığı monotonluk. Her işinizi buna göre ayarlamışsınız. Hani ya haber gelse de ben de ne yapacağımı bilsem. Ya da burası olmazsa şuradan haber gelsin de başka yere başvurayım gibi düşünün arkadaşlar. Kolektife niyet ediyoruz. İhtimaller doğrultusunda söylüyorum. Ve değnek kralı. Büyük bir sabırsızlık enerjisiyle bekliyorsunuz. Ve beklediğiniz haber de geliyor sevgili balıklar. Kartımız balık burçları için neler söyleyecek? Kupa Kraliçesi, Tılsım Yedilisi, Kader Çarkı, Mahkeme Kartı ve Tılsım Beşlisi. Şimdi arkadaşlar siz yakın zamanda, bakın yakın zamanda olmuş bir durum bu. Maddiyatla ilgili bir durumdan dolayı bir kişiyle büyük bir kavga içerisine girmişsiniz. Ve siz bir şeylere şüphelenmişsiniz. Hani bu karşıdaki kişi ne kadar yaptığı hataya bir kılıf uydurmaya çalışsa da siz bu kişinin size bir ihanet içerisinde, sizi bir yanıltma içerisinde olduğundan sezgilerinizle şüphe etmişsiniz ki Kupa Kraliçesi ve Mahkeme Kartı şüphelerinizin gerçek olacağını, bu kişiyle ilgili bazı gerçeklerin ortaya çıkacağını söylüyor. Bakın tedirginlik, bir böyle şüphe ve sezgilerinize kulak verme arkadaşlar. Sizi ihanet eden, sizi yanıltmaya çalışan bir kişinin yaptığı hata bu dönemde ortaya çıkacak.
Sevgili balıklar, sizler için 5 kart daha çekelim. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Kart kendine attı. Kupa onlusu arkadaşlar. Kupalar sizin kartlarınız. Tarot'un en pozitif kartlarından biridir. Tılsım altılısı, Tılsım prensi, Tılsım sekizlisi. Arkadaşlar ben daha çok bunun üzerine kart çekmek istemiyorum. Bakın. Çok güzel bir nasip geliyor ama bu sadece size değil arkadaşlar. Aileyi de ilgilendiren bir durum. Bakın uzun zamandır bir mahkemelik işiniz devam ediyor olabilir. Çok çalışmışsınız, çok emek vermişsiniz, çok sabretmişsiniz. Ve tılsım altılısı arkadaşlar hak ettiğinizi aldığınızı söylüyor. Verdiğiniz emeklerin karşılığını hem maddi hem de manevi alacaksınız arkadaşlar. Hem çok güzel bir nasip gelecek, geçecek elinize, hem de büyük bir mutluluk, sevinç yaşayacaksınız. Sevdiklerinizle beraber, ailenizle beraber. Arkadaşlar genel ruh halinize niyeten, duygu düşünce halinize niyeten 3 tane kart çekeceğim. Bakın bakalım balık burçlarının duygu, düşünce, ruh hali nasıl? Değnek beşlisi, değnek onlusu ve kılıç yedilisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim ki her şeyi çok kafanıza taktığınız bir süreçtesiniz ve tamamen kendinizle bir mücadele içerisindesiniz. Yani kendinizdeki hataları fark ediyorsunuz ama kontrol edemediğiniz bazı durumlar var. Sürekli kendinizi suçlamak, sürekli geçmişe takılıp kalmak, sürekli geçmişteki hatalarınıza odaklanmak gibi düşün. Bakın 3 kartı da görüyor musunuz? Değnek beşlisi, değnek onlusu ve kılıç yedilisi ve sizin duygu, düşünce, ruh halinize niyeten çektim ben bu 3 kartı. Kendinize mücadele, her şeyi kafanıza takma ve sürekli geçmişte yaptığınız hatalara, size yapılan ihanetlere odaklanıp kalmak, önünüze bakmamak. Tamamen böyle bir ruh, düşünce, ruh hali içerisindesiniz sevgili balıklar. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.